Merhaba, biz bugün Ayşe ve bebeği Defne'yi ziyarete gidiyoruz. İşte evleri burası.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Defne bak kim gelmiş. <laughs> Derin ve Sevcan gelmiş, buyurun. <laughs> Gelin bakalım, salona doğru geçebiliriz. <laughs>
Gel bakalım.
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz. Bugün çok sıcak var.
Çok sıcak var. Defne, bak Derin gelmiş, gördün mü? Derin'e merhaba dedin mi? <laughs>
Evet, bilekliği var kızım.
Derin, Defne'nin odasını görmek ister misin?
Hadi gidelim mi?
Hı? Odasına gidelim mi Defne'nin?
Hadi in bakalım.
Hadi gel. Hadi gel Derin'e odanı gösterelim. Derin'e odanı gösterelim. Gel bakalım, hadi gel.
Hadi gel. Hadi gel.
Gel hadi gel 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 gel.
Gel. Gel. <laughs>
Gelin bakalım. İşte Defne'nin odası burası. Gel Derin. Gel. Gel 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 gel.
Bak Derin. Defne'nin odasıymış burası kızım. Aa, evet. <laughs>
Derin oyuncağı aldı bile. Derin, biliyor musun o köpek Defne'nin babasının köpeği. O da çocukken bununla oynadı. Çocukken değil. İşte gençken oynamış. <laughs>
Bak Derin köpeği.
Evet.
Defne'nin bayağı güzel ve büyük yatağı var.
<laughs> Ben böyle bir yatak tercih ettim. Çünkü kendi başına yatağına girip çıkabilmesi için ve kendi imkanlarınca yatağını toplayabilmesi için.
Çok güzel. Montessori yatağı diye geçiyor.
Evet, Montessori yatak diye geçiyor. Defne de burada uyumayı çok seviyor. Gündüz uykularını falan burada uyuyoruz. <laughs> Bu rafa da kitaplarını ve oyuncaklarını koydum. Şöyle renkli kutular da aldım.
Bak, bak.
<laughs> İçine oyuncaklarını koymak için.
Derin keşfe başladı.
Evet, Derin oynamaya başladı bile.
<laughs> Aa, bebekleri buldu.
Hı.
Aha.
<laughs> Oy. Bak, bak. Defne. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Defne henüz bunlarla oynayamıyor tabii ki.
Evet, büyüyünce oynayacak o da.
Evet.
Birazcık büyüsün, birazcık büyüsün, bak neler yapacak. <laughs> Defne hala emiyor.
<laughs>
Bunu emzirme koltuğu olarak kullanıyorsun sanırım.
Hı hı. Evet, aslında ben oraya sallanan koltuklar var ya, onlardan <laughs> almıştım. Bu normal salon takımının koltuğu. Ama sallanan koltuğu salona koyduk. <laughs> Bunu buraya koyduk.
Ama olsun, bu da gayet buraya yakışmış yani.
Evet, daha rahat. Evet evet.
<laughs>
Bu daha güzel oldu zaten buraya.
Belin falan destekli iyi olur.
Evet. Evet. Evet.
Minik hanım, minik hanım, minik minik hanım.
Kitaplarını gösterelim mi Derin'e? Hadi gel kitaplarını gösterelim bak.
Aa, Derin.
Burada boya kalemleri de var. Zeka kartları da var. Bak Derin. Bak, kitaplara bakmak ister misin? Hoppa. Aa, evet. Bak, ben bu kitapları marketten aldım. Birinci sınıf, ikinci sınıf kitapları falan aslında ama hiç önemli değil. Çocuklara kitap okumayı hep tavsiye ediyorlar. Resimleri falan da büyük. Dikkatini çekiyor Defne'nin.
Evet, resimler zaten ilk başta resimler, sonra yazılar.
Evet.
<laughs>
Bak bu kitaplar da benim lisedeki ilk şey kitaplarım. Etkinlik kitaplarım. Çocuk gelişim mezunuyum ben.
Aa,
Okul öncesi eğitimde özel şeyler var.
bak. Oo, tekerlemeler falan, bilmeceler.
Evet, ninniler. Burada da etkinlikler var bu kitaplarda da. Etkinlik kitapları. İşte sulu boya etkinlikleri olur, ne bileyim el işi olur, baskılar falan. Defne biraz daha büyüsün, hepsini yapacağız. Derin'le de yaparız sonra. Değil mi Derin?
Birazcık büyüsünler, etkinlik günü yaparız.
Evet, yaparız. Bak kartlarını görmek ister misin? Bak burada zeka kartları da var.
Aa.
Bak. Defne'nin çok ilgisini çekti bu kartlar. İlk 0-4 ay siyah beyaz görüyorlarmış galiba.
Hı hı. Evet evet, sonra renkli.
Ben gösterdim.
Derin'in de vardı aynısından.
Evet.
Hatırladın mı Derin?
<laughs>
Derin de bayağı ilgilenmişti. <laughs>
Evet. Neymiş bu? Piramit miymiş Derin?
Aa, bak piramit.
Piramitmiş değil mi? <laughs>
Aa. <laughs> Bu saklama kutuları çok güzel ya. Ben de almak istiyorum.
Valla ben onları internetten sipariş ettim. 5 parça o.
Kullanışlı.
Evet. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bir tanesi de şurada. Kirli sepeti olarak <laughs> kullanıyorum onu da.
Hı, kirli sepeti. <laughs>
Bunlar kullanışlı oluyor. İçine işte burada tokalarını koydum, çoraplarını koydum hemen basit almak için. Çıngıraklarını koydum buraya hemen basit alması kolay olsun diye. Burada da banyo malzemeleri var. İşte duş jeli, tarakları, banyo filesi falan.
Defne'nin odası çok güzelmiş değil mi?
Teşekkür ederiz.
Gezdirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz ziyarete geldiğiniz için.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay yap Defne.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>